Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında tahvil faizlerindeki yükseliş ile dolar endeksinin güç kazanmasıyla birlikte ons altında da değer kayıplarının yaşandığını gördük. Dolar endeksindeki harekete bağlı fiyat hareketlerinin dalgalanmalarının oluşturduğunu sürdürdüğünü görüyoruz. F E D Başkanı Jerome Powell'ın salı günü yaptığı senato sunumu sonrasında gözler Temsilciler Meclisi'nde yapılacak olan ikinci sunumda olacak. Jerome Powell'ın yaptığı açıklamalarda finansal krizleri tanımlamanın zorluğuna değinerek finansal krizlerin olup olmadığına dair net bir görüşünün bulunmadığına da değindi. Ons altında yukarı yönlü trendin oluşması için bin sekiz yüz dolar üzerinde kalıcılık sağlaması gerekirken ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesiyle birlikte bin sekiz yüz on beş ve bin sekiz yüz otuz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek satış baskıları ile birlikte aşağı yönlü hareketlerde ise bin yedi yüz doksan ve bin yedi yüz altmış beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise tahvil faizlerindeki yükseliş ile dolar endeksinin güç kazanması sonrasında ons altında da değer kayıplarının yaşandığını gördük. Dolar endeksindeki hareketlere bağlı fiyat hareketlerindeki dalgalanmaların oluştuğu sürece doların da gün içerisinde Türk lirasına karşı değer kazanmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerini sürdüren gram altın dört yüz on beş Türk lirası seviyesinin üstünü gördü. Gelişmekte olan ülkeler para biriminde yaşanılan satış baskısıyla birlikte doların değer kazanması sonucu gram altında da yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda sırası ile dört yüz otuz beş ve dört yüz elli beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin olması durumunda ise dört yüz beş Türk lirası ve üç yüz seksen beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları.
Pound dolar paritesinde ise kritik seviye olan bir virgül kırk seviyesini geçtikten sonra yukarı yönlü hareketlerin hız kazandığını gördük. İngiltere Başkanı Johnson alınan önlemlerin hafifletilmesiyle ilgili planı kamuoyuna sundu. Plana göre yirmi bir Haziran itibariyle tam açılmanın olması beklenirken başkan her şey olumlu olsa dair tedbir almanın önemine değindi. İşsizlikte son yılların en kötü verisi açıklanırken İngiltere Ekonomi Bakanı Rishi, Mart ayında istihdamla ilgili yeni bir paket açıklayacağını duyurdu. Fed Başkanı Jerome Powell'ın yaptığı açıklamaya göre ise bir balon oluştuğuna dair görüş bildirmezken enflasyonun şu anlık bir risk unsuru olmadığını vurguladı. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül kırk bir kırk beş ve bir virgül kırk bir otuz seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda ise bir virgül kırk bir seksen ve bir virgül kırk iki on seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise Japonya yeni Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları sonrası dolar karşısında değer kaybederken riskli varlıklara olan talebi de artırıyor. Powell'ın ekonomik toparlanmanın eşit ve hedeften uzak olduğunun belirtmesi üzerine dolar değer kazanmaya devam etti. Tahvil getirilerinde yaşanılan hareketlilik piyasalar için satış baskısı oluştursa da güne yatay bir seyirle başlaması beklenen paritede yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini gördük. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda paritede yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda sırası ile yüz altı virgül on ve yüz altı virgül kırk seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satışların görülmesi durumunda ise yüz beş virgül kırk ve yüz dört virgül doksan beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.